Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz yerinde mi? Uzun zamandır vlog çekmiyorum. Şu an bir garip hissettim. Ben genelde stokluyorum videoları, ondan sonra paylaşıyorum. Yaklaşık olarak bir aydır falan neredeyse vlog çekmiyorum. Stok videolar bitti. Ondan dolayı artık yeniden çekmeye başlamak gerek artık. Normalde videolarda çok basmıyorum. Bugün aşırı basasım var ama. Hem sesi iyi çıksın, hem ceza yemeyelim, hem de bir aksiyon artık olmasın diye pek basmıyorum. Ama bugün basacağım abi. Manyak doluyum. iki üç gündür yüz yirmi beşlik motorla takılıyorum full. Artık sıkıldım yüz yirmi beşlik, yüz yirmi beşlik nereye kadar ya? Benzin çok pahalı oldu diye arkadaşlarla artık iki kişi dolanıyoruz. Normalde üç motor çıkacaksak iki motor çıkıyoruz. Birimiz artçı biniyor falan. Ondan dolayı iki üç gündür yüz yirmi beşlik sürüyorum ama şu an var ya yapıştıracağım. Bekle, şunlar polis molis değil değil mi lan? Bir de şu anda şarkı dinliyorum. Umarım telif falan yemeyiz. Yani ş-, umarım ses gelmiyordur videoya. Büyük ihtimal gelmiyordur. Geliyorsa da artık telif yeriz, yapacak bir şey yok. Yine de paylaşırım. Kanalın izlenmeleri çok düştü ya bu aralar. Abone gelişi falan çok azaldı nedense. Şu an izliyorsanız burayı, abone olursanız ve like atarsanız aşağıdan çok sevinirim arkadaşlar. Bana çok büyük bir yardım etmiş olursunuz. Artık bu kadar konuşma yeter, biraz gazlayalım. Bu arada arkadaşlar şu anda İnciraltı'na gidiyorum. Havalar da bayağı güzelleşti. Bu aralar çok fazla İnciraltı'na gidiyorum. Ya trafik niye durur ki abi ya? Oradaki polis mi? Çakarı var. Polis vallahi polis. Polisler var. Altı üstü gazlamak istemiştim ya. Yunuslar var abi. Ya bir günümüzde cezasız geçsin, bir şey olmasın lütfen ya. Yalvarıyorum artık. Cezaları da ödeyemiyorum bu arada arkadaşlar. Ödeye, ödediğimi zannedenler varmış. Ödeyemiyorum. Para yok yani. Öyle kalıyor onlar. Faizleniyor şu anda. Yapabileceğim pek bir şey yok onun hakkında. Sadece daha fazla ceza yememeyi umuyorum. Öyle söyleyeyim.
Bu videonun konusu aslında on yedi yaşında nasıl R yirmi beş aldım olacaktı. Neyse biraz ondan bahsedeyim hadi. on yedi yaşında nasıl R yirmi beş alınır? Arkadaşlar şimdi sizin para kazanabileceğiniz yöntemler kısıtlı. O yaşınızda okuyorsanız çalışma imkanınız olmuyor. Ya para kazanma yönteminiz ya internet üzerinden kazanabilirsiniz ya da al sat vesaire yapabilirsiniz. Ben Letgo'da çok fazla al sat yaptım. Kendi ürünlerimin de hepsini sattım. Hatta buraya şu anda S S'leri koyuyorum. Sattığım ürünlerim falan. Ben ilk motorumu yüz elli N K'yı direkt öyle aldım. Tüm sahip olduğum tüm her şeyi sattım. Ondan sonra motora gömdüm. Ama hiçbir şeyim kalmadı. Bilgisayar desen gitti, telefon desen gitti. Ondan sonra bir sürü elektronik eşyam vardı. Zaten şu anda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle ekranda. Editte eklemişimdir. Onların hepsi gitti abi. Ama motor için değdi bence. Motor serüvenimiz öyle başladı. İlk motorumu çok zor aldım gerçekten. Çünkü para bulamadık. Hani ilk başta hep ailemi darlıyordum. Alalım bir şekilde falan diye. Neyse olmadı. En son gittim, delirdim. Her şeyimi sattım. Çünkü ehliyet hazır. Tanıdığım insanlar motor almaya başladı. Ben evde sürüyorum. Onlar motorla geziyordu. Ben dedim işte gideyim tüm her şeyimi satayım. Ne olacak anasını satayım. Benim de motorum olsun dedim. Gittim her şeyimi sattım. yüz elli N K'yı o şekilde aldım. Ondan sonra R yirmi beşe geçerken yine telefonumu falan <laughs> sattım. Yine satışla yani. Ee, R yirmi beşe geçerken e, yarısı neredeyse paranın aile desteğiyle oldu. Ya zaten bir kere aldıktan sonra devamı geliyor arkadaşlar. Önemli olan ilk adımı atmak. O ilk adımı attıktan sonra illaki büyüteceksiniz. İllaki yeni motorlara geçeceksiniz. Satacaksınız, alacaksınız. Ama o ilk adım işte çok zor. Bir de fiyatlar şimdi yükseliyor her zaman. Yani ekonomiden dolayı. Ondan dolayı almak, hiç motor olmayanların alması gerçekten çok zorlaşıyor. Ben mesela şu an motor almak istediğimde R yirmi beşim var neyse ki, satıp üstüne para ekleyip alabileceğim. Hani param değer kaybetmiyor şu anda. İlk motorumu alacağım zamanlarda para biriktiriyorum falan böyle işte. Motorlar hayvan gibi uçuyor. Paramın değeri kayboluyor. Bir de hep böyle işte iki ay alırım, bir ay alırım diye diye anasını satayım. Hiç dolara falan yatırmadım parayı da o dönemlerde. Öyle param iyice eridi. Ki bir iki aya da alamadım yani. Bayağı iki sene falan uğraştım almak için. Ya bu arada gazlayamadık biraz ama. Şurayı da geçeyim, gazlayacağım. Sahil yolunda aslında gazlamak istiyorum da orada da çok polis oluyor be. Keşke su içseydim çıkmadan. Ağzım kurudu ya. Şu otobüsten biraz uzaktan dönelim de bir bok olabilir.
Öyle işte, asıl önemli olan adım bir şeylerden fedakarlık yapıp diğer şeyi gerçekleştirmek ve e, devamı gelir zaten. Siz sadece ilk adımı atmaya bakın. Devam bir şekilde hallolacaktır. İmkansız değil ama arkadaşlar. Hiçbir şey imkansız değil. Hadi dayı basın basın basın. Burada polis var mı? Sağda bazen oluyor. Trafik polisi duruyor burada hep. Yokmuş. Kayıtta mıyız bakalım. Bu arada incir altına ne kadar hızlı gidersem o kadar iyi. Çünkü kameranın bataryası şu an bayağı az. Evden çıkarken iki dakika şarja taktım. Ondan önce şarjı yoktu. Umarım incir altına kadar yeter bataryası. Hadi dayı çekilin ya. Burada acaba polis var mıdır, ondan korkuyorum. Yunus polis varsa sıkıntı abi. Bence yoktur. S**ler. Bas bas bas. Of, ayağım titriyor lan nedense şu an. Heyecandan artık o kadar uzun süredir basmıyorum ki. Ceza korkusundan vesaire. Dur şunu geçeyim de plakayı aşağıda açayım. Şimdi burada okurlar mokurlar bir şey olur. Şurada açalım plakayı. Polis mi lan o? Arkamda bir şey gördüm ama umarım polis aracı değildir. Allah! Allah! İyi ki açmışım plakayı. Ambulansmış. Plakayı iyi ki açmışım. Arkadaşlar çok basasım var da ceza yemek istemiyorum ya. Bir kere bin sekiz yüz yirmi üç lira yedim ve bir kilometre daha yavaş geçsem oradan sekiz yüz küsür lira yiyordum. Aşırı koydu abi, aşırı koydu.
Arkadaşlar ya çok özlemişim. Rosso'yu da taktım geri bu arada, söylemediysem. Virajlara yatışımdan belli oluyordur belki. Gereksiz bir güven gelmiş zaten, hissediyorsunuzdur. Arada bir kendi kafamda polis sirenleri duymaya başlıyorum. O kadar psikolojim bozuldu. Şuradan geçsem. Hop. Kaza yapıyordum lan aynaya bakarken. Abi ezme beni abi. Onlar trafik polisi mi lan? Skuter'a binen polis olmaz herhalde. Ama geçen gün Insta'da bir tane video gördüm. Polisler C G ile gidiyor. Her şey beklenir aga. Aga bak vallahi C G deliyordu beni. Deldi de zaten. Mecaz anlamda değil, gerçek olarak delecekti sağa geçseydim. Bas abi bas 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 dur. Sağdaki arabanın sahibi olmayalım da. Katla aga sikerler. Düşür vites. Abi kaçıl soldan. Bak geçeceğim de sola gelecekmişsin gibi hissediyorum. Orada niye polis var? Ne yapıyorsun? He? Evet. Bunlar kovuyor mu? Kovuyor mu bunlar?
Galiba kanka.
O kadar yol geldik anasını satayım, kovulacak mıyız? Bornova'dan.
E ben karşıya kadar geliyorum, ne düşün?
Oğlum ya. Neyse arkadaşlar geldik işte. Dönüşte belki bir daha açarım. Hadi kaçıyorum ben. Bir şey demek istiyor musunuz? Dur ne yapalım, <laughs> gel böyle yapalım. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Like gelirse Can buraya kaza video çekecek.
Yok çekmeyeceğim. Umarım çekmem ama on bin like gelirse çekerim. Görüşürüz.
Kemal'i istemiyorum.
<laughs> Oğlum niye arkadan tutuyorsun lan?
Dur, stop yapacağım, videomu çeksene benim bir kameraya.
Hadi gidelim. Dön. Duymuyorum.
Kayıttasın değil mi lan?
Evet. Evet arkadaşlar, çıktık şimdi incir altından. Terliyorum kaskın içinde. Harbiden havalar ısındı. Kapışıyoruz mu abi?
Bir kapışalım, sıkıntı yok.
<laughs> Bir saniye, şarkı var, kısıyorum.
Ne yapıyorsun?
Heh.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, takılıyoruz öyle, ne yapalım.
İyi güzel ya.
<laughs> Efendim?
Dikkatli sür. Dikkatli sür.
Eyvallah abi, sen de. Kalkış yapıyoruz değil mi? Hadi deneyelim.
Ama bunun sıfır yüzü daha fazla ya.
Olabilir. Arkadaşlar deldik. Fena deldik ha ama. <laughs> Duymuyorum.
Belki bizi polis olabilir.
Tamam. Kaçarım ben. Arkadaşlar yanlama yanlama bir yere kadardı. I R C'yi söktüm zaten. Artık yanlamak pek sarmıyor yani. Sarıyor da. Ya abi şimdi eğlenceli falan güzel. Ama ana yolda ne viraja yatabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun. Çok kısıtlanıyorsun yani. Mesela biriyle gazlamaya çıktığın zaman o viraja yatıyor. Sen lastik kayacak diye yatmaya falan korkuyorsun. Öyle kötü oluyor. Ondan dolayı geri Rosso'yu taktım. Yanlamak da zaten yetti yani, bu kadar yeterli. Artık tutsun istiyorum lastik. Böyle takılacağım bir süre.
Evet arkadaşlar, birazcık zaman atlaması oldu. Buraya kadar izlediyseniz, videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sadece iki saniyenizi alır.